Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi kayıt yenileme işlemleri başladı. Bir ay süresi var. iki Eylül yirmi dokuz Eylül arası kayıt yenileme işlemleri yapılacak. Uzunca bir süresi var. Burada ders seçimi tarihleri var. yirmi Eylül yirmi dokuz Eylül arası. Ders ekle sil tarihleri var. yirmi dokuz Eylül üç Ekim arası. Yine üstten ders alma tarihleri de yine ders ekle sil tarihleriyle aynı. yirmi dokuz Eylül üç Ekim arası. Şöyle kılavuza bir tıklayalım. Buradan devam edelim. Kayıt yenileme tarihinde arkadaşlar sadece ücret yatıracaksınız. Ücretinizi yatırdıktan sonra üniversite ders seçimlerinizi yapacak. Hangi sınıfta olursanız olun ders seçimlerinizi üniversite yapacak. Birinci sınıftaysanız, yani yeni kayıt olduysanız iki bin yirmi dört Y K S ile olur, ek yerleştirme ile olur. Y K S ek yerleştirmeler olacak önümüzdeki süreçte. Ek yerleştirme ile de yerleştiyseniz veya ikinci üniversite ile İstanbul Üniversitesi'nde kayıt yaptıysanız, kayıt yaparken zaten ücretinizi yatırdığınız için sizler herhangi bir ücret yatırmayacaksınız. Bu tarihler arasında ücret yatırmayacaksınız. Bu tarihler arasında sadece ikinci, üçüncü, dördüncü sınıftaki öğrenciler ücret yatıracaklar. Yeni kayıt olmuş olanlar, yani birinci sınıfta olanlar zaten ücretlerini yatırdıkları için, kayıt işlemlerini yaparken ücretlerini yatırdıkları için tekrardan ücret yatırmayacaksınız. Güz dönemi için, yani birinci sınıfın yarı yılı için ücret yatırmayacaksınız. Ders ekle sil tarihleri var, üstten ders alma tarihleri var. Bu tarihler aynı, yirmi dokuz Eylül üç Ekim arası. Bu tarihler arasında da ders ekleme silme işlemlerinizi yapabilirsiniz. Üstten ders alma işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yine birinci sınıfta olanlar bu tarihler arasında da ders ekleme, silme, üstten ders alma yapmayacaklar. Birinci sınıfın ilk döneminde üstten ders alınmıyor arkadaşlar. İkinci döneminde alabilirsiniz. Bahar döneminin kayıt tarihlerinde bahsederiz. Açık öğretim sisteminde üst üste dört dönem kayıt yenileme yapmazsanız kaydınız siliniyor arkadaşlar. Yani iki yıl kayıt yenileme yapmazsanız üst üste diyor bakın arkadaşlar. Üst üste dört dönem iki yıla tekabül ediyor. üç dönem yapmadınız üst üste, dördüncü dönem kayıt yenileme yaptınız, kaydınız silinmez. Ancak dört dönem üst üste kayıt yenileme yapmazsanız kaydınız silinir. Kayıt yenileme tarihleri içerisinde ücretinizi yatırdıktan sonra ders seçimleriniz üniversite tarafından yapılacak. Hangi sınıfta olursanız olun ders seçimleriniz üniversite tarafından öncelikle bir yapılıyor. Daha sonra sizler ders ekle sil tarihlerinde düzenleme yapıyorsunuz. Tüm sınıfların derslerini bu tarihler arasında üniversite seçer. Daha sonra ders ekle sil tarihlerinde sizler düzenleme yapmak isterseniz derslerinizde düzenleme yaparsınız. Ders ekleme silme işlemlerinizi yaparsınız. Ücretinizi yatırdıktan sonra ders seçimi işlemleriniz üniversite tarafından yapılıyor. Ders seçimi işlemleriniz ücretinizi yatırdığınız gün yapılıyor. iki bin on yediden önce AUZEF'e kayıt olduysanız üç iş günü içerisinde ders seçiminiz yapılıyor.
Ders seçiminiz üniversite tarafından yapıldıktan sonra devamlı öğrenci olarak öğrenci sisteminizde görünüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da kontrol edersiniz. Ders seçiminiz yapılmış mı, devamlı öğrenci olmuş musunuz? Belki ücretinizi yanlış yatırmış olabilirsiniz. Buradan kontrol ederseniz, devamlı öğrenci olarak görünüyorsanız ücretinizi doğru yatırmışsınızdır. Dersleriniz de seçilmiştir. Bunu da kontrol edersiniz. O B S sisteminden kontrol edebilirsiniz. Ücretinizi yatırdınız. Ders seçimi işlemleriniz de üniversite tarafından yapıldı. Daha sonra sizler ders eklemek, ders çıkarmak istiyorsanız arkadaşlar bu tarihler arasında yirmi dokuz Eylül üç Ekim arasında ders ekleme, silme işlemi yapabilirsiniz. Üstten ders alacaksanız ders alabilirsiniz veya notu düşük olan derslerden ders eklemek istiyorsanız ders ekleyebilirsiniz. Derslerin notlarını yükseltmek için daha önceden başarmış olduğunuz dersleri tekrar alabilirsiniz. Tabii üstten ders almak için belli koşullar var. Onları da sağlıyor olmanız gerekir. Az sonra zaten onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi üstten ders alma koşulları neler arkadaşlar? Bakalım, üstten ders alma koşullarını sağlıyorsanız bu tarihler arasında üstten ders alabilirsiniz. Üstten ders alabilmeniz için kayıt yaptırdığı öğretim döneminde tüm dersleri almış ve başarmış olmanız gerekir. Ve de not ortalamanız, genel not ortalamanız iki ellinin üzerinde olması gerekir. Bu koşulları sağlamıyorsanız üstten ders alamazsınız arkadaşlar. Üstten ders almak için bu koşulları sağlıyor olmanız gerekir. Yeni kayıt olduysanız, birinci sınıftaysanız, birinci sınıfın ilk dönemindeyseniz üstten ders alamazsınız arkadaşlar. İkinci dönemde alabilirsiniz. Yani bahar döneminde alabilirsiniz. Zaten biraz önce de bahsetmiştik. Güz döneminde üstten ders alamazsınız, yeni kayıt olduysanız. Lisans programlarında öğrenciyseniz ikinci yarı yıldan ders alan öğrenciler altıncı ve sekizinci yarı yıldan ders alamaz. Yani bir üst sınıfın döneminden ders alacaksınız. Mesela ikinci sınıfın güz dönemindesiniz. Üçüncü sınıfın güz döneminden alabilirsiniz. Dördüncü sınıfın güz döneminden alamazsınız. İkinci sınıfın güz dönemindeyseniz üçüncü sınıfın güz döneminden almak zorundasınız. Bahar döneminde üçüncü yarı yıldaysanız beşinci yarı yıldan alabilirsiniz. Yedinci yarı yıldan alamazsınız. Yani bir üst sınıfın bahar döneminden alabilirsiniz. Güz döneminde üstten ders alıyorsanız da üst sınıfın güz döneminden alabilirsiniz. Bahardan alamazsınız. Üstten alınan dersler ile beraber alınan toplam kredi miktarı yarı yıldaki kredi yükünün yüzde ellisinden fazla olamaz. Üstten ders alırken bunu da sağlıyor olmanız gerekir. Üstten ders almayla ilgili ayrıca bir videomuz da kanalımızda var. Onun linkini de bu videonun açıklamalar kısmına bırakırız. Orada daha detaylı bahsetmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. Üstten ders alacaksanız bu koşulları sağlıyor olmanız gerekir. Bu videonun açıklamalar kısmındaki üstten ders alma videomuzu da mutlaka izleyin arkadaşlar.
Kayıt yenileme için ücretinizi nasıl yatıracaksınız? İkinci, üçüncü, dördüncü sınıftaysanız ücret yatırıyorsunuz. Birinci sınıftaysanız zaten kayıt olurken ücretinizi yatırdığınız için güz dönemi için kayıt yenileme ücreti yatırmıyorsunuz arkadaşlar. Sizler zaten kayıt olurken ücretinizi yatırdınız. Güz dönemi ücretinizi ödemiş oldunuz. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıftakiler sadece ücret yatıracaklar. Ücretinizi O B S sistemine girdikten sonra O B S'den yatırabilirsiniz. Aksis'e giriş yaptıktan sonra O B S harç bilgileri kısmından yatırabilirsiniz. İsterseniz de Halkbank'tan yatırabilirsiniz. Halkbank'ın A T M'lerinden, şubelerinden yatırabilirsiniz. Halkbank'tan yatıracaksanız referans numarası gerekli. Bankadan yatıracaksanız referans numarası gerekli. Referans numaranızı da arkadaşlar O B S'den alabilirsiniz. O B S'ye giriş yaptıktan sonra harç bilgileri kısmında referans numaranız görünecek. Oradan referans numaranızı alıp Halkbank'tan ücretinizi yatırabilirsiniz. Veya bankaya gitmeden O B S sistemi üzerinden de buradan da yatırabiliyorsunuz. Ücretinizi bu şekilde yirmi dokuz Eylül'e kadar yatırabilirsiniz. O B S'den yatıracaksanız harç bilgileri kısmına girdikten sonra şurada ödeme yap butonu var. Buradan yapabilirsiniz. Katkı payı görünüyorsa arkadaşlar onu da yatırmanız gerekir. yüz otuz dokuz buçuk T L, bu buçuk neden varsa yüz otuz dokuz buçuk T L katkı payı görünüyorsa onu da yatırmanız gerekir. Görünmüyorsa yatırmayacaksınız. Ücret yatırırken bu zaten karşınıza çıkar. Varsa karşınıza çıkar. Ne kadar ücret yatıracaksınız? Okuduğunuz bölümün ücreti ne kadarsa arkadaşlar o kadar yatırıyorsunuz. Ücretlere de şuradan ulaşabilirsiniz. Aday öğrenciye tıkladıktan sonra ücretler şurada, buradan ulaşabilirsiniz. Yatıracağınız ücretler burada arkadaşlar. Ücretlerinizi de bu şekilde yatırırsınız. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. İstanbul Üniversitesi oynatma listemiz burada var. Buradan izleyebilirsiniz. Diğer videolarımızı da izleyin. Gelişmeler oldukça yine videolar yüklemeye devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.